İnanıyorum ki sizler deruhte ettiğiniz bu değerli vazifeyi en güzel şekilde ifa edip vatandaşlarımızın gönüllerinde derin izler bırakacak, hayatlarına yön verecek eşsiz kazanımlara vesile olacaksınız. Yaptığınız hizmetler sizin ömrünüzün sonuna kadar hizmet ettiğiniz kişiler tarafından anılmanıza, hatırlanmanıza, aranmanıza vesile olacak. Ben onu yaşıyorum mesela. Hayatta olanlarla görüşüyoruz, anılıyoruz, hatırlanıyoruz. Dua alıyoruz, hala dua alıyoruz. Bu ne güzel bir şeydir.
Sayın Başkanımız da her zaman söylüyor. Bize göre hac, tebliğ, davet, irşattır.
Seminerlerden çok yararlandım. Hakikaten de çok fayda gördüm. Özellikle hocalarımızın deneyimlerini aktarmaları bizim için orada alacağımız yolda büyük bir kılavuzluk olacak.
Çok heyecanlıyız. Çok tarifsiz duygular içerisindeyiz. Rabbimin lütfuyla hem hacımızı yapmak hem de Duyufur Rahman'a hizmet etme şerefine nail olacağız. Başkanlığımızın hac hizmetine verdiği değeri, önemi göstermesi açısından bu eğitimler çok önemli.
Seminerimizin çok verimli geçtiğini Allah'ın izniyle düşünüyorum. Hocalarımıza da bu hususta çok teşekkür ediyorum. Diyanet İşleri Başkanlığımızın bize ev sahipliği yapmasından dolayı da çok müteşekkirim.
Başkanlığımız gerçekten hacılarımızın eğitimlerine, biz görevlilerin eğitimlerine büyük önem vermekte. Biz de bir hafta boyunca bu eğitimleri alacağız. Rabbimden bütün arkadaşlarıma ve kendime başarılar diliyorum.
Bu vesileyle salimen gitmeyi, ganimen dönmeyi hepiniz nasip etsin. Allah'a emanet olun.
Hac ve Umre Hizmetleri Genel Müdürlüğü.